Rabbi, Ya Rabbi sen iki cihanda da Galatasaray'ımızı aziz eyle ya Rabbi. Arkadaşlar bugün günlerden Galatasaray Molde ile Şampiyonlar Ligi playoff ilk maçımız var. Molde'nin sahasında olacak. Yeni bir bilgi aktarayım. Maç Exxen'de artık D-Smart ve S-Sport muydu neydi? Bunlardan kurtulduk. Sadece Exxen. Mecburen Exxen üyeliği de yapacağız. Ne kadardır fiyat inanın bilmiyorum. Akşama doğru yaparım. Zorlu bir rakip. Fakat bence kesinlikle Galatasaray'ın ayarında bir rakip değil. Ben ilk maçtan turu bitireceğimizi düşünüyorum. O yüzden rahat olun, keyfinize bakın, alın çerezinizi, maçı izlemeye hazırlanın derim. Yani ilk 11'e gelecek Kalede Fernando Muslera, sağ bek Boey, stoperler Nelson Abdülkerim, solda Angelino. Torreira kart cezalısı olduğu için Berkan onun yerine oynayacak. Berkan'ın yanında Sergio Oliveira, sağ açık. Yani bilmiyorum, Tete hazır olursa Tete ile başlayabilir. Değilse maalesef yine Barış. 10 numarada Mertens, solda Kerem Aktürkoğlu, ofansta da Mauro Emanuel Sicardi kaldığı yerden devam ediyor. Bugün de banko golü var, ben size söylüyorum. Siz de kendi fikirlerinizi ya da kadro tercihlerinizi, kadro ihtimallerini yoruma yazarsanız mutlu olurum. Tatil bitti, artık buradayım arkadaşlar. İnşallah akşam gol sevinci videolarıyla da tekrardan karşınızda olacağız. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Her zaman, her yerde en büyük Galatasaray.